Herkese merhabalar. Yine kendi girişimizle videoya girdik. Bugün Gel Aşalım Aşalım adlı Jimmy Libo'nun eserini öğreneceğiz. Eser gayet basit. Herkesin öğrenebileceğini düşünüyorum. İlk önce bir çalıyorum eseri. Notasını da açtım buradan. Hadi bakalım. İlk önce çalıyorum. Eser bu şekilde arkadaşlar. Notayı da takip edeceğim buradan. Bölelim eseri. Şöyle başlayalım. Sadece şurası olsun şimdi. Zaten iki kez yapıyoruz aynı yeri. Ondan sonra da çok az bir şey kalıyor. Burası şu şekilde. Re, do, re, re, do, re, mi, mi, re. Bakın çarpmalara özen gösterin. Burada her notaya bir yay atıyorum. Re, do, re, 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 do, re, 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 do, re, re, do. Do'da çarpmamız var. Re, do, re, re, do. Çarpma yapamayanlar düz geçsin. Re, do, re, re, do. Bu da olur. Devamı re, mi, mi, re, re, mi, mi, re. Bakın re, mi, mi. Mi'ye çarpıyorum sonra fa ile. Mi, re, re, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, do, re, mi, mi, re. Burayı iki kez yapıyoruz. Devam ediyorum. Devam edelim. Bir daha aynısını çalıyoruz. Re, do, re, re, do. Ama bu sefer değişiyor sonu. Re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol. Re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol. Re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol. Re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol. Şimdi hiç çalmadan okuyorum. Solfejini yapıyorum. Re, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol, re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol. Hep bu ezgi dönüyor. Re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol, re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol, re, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol, re, do, re, re, do, do, si, la, si, sol. Bu şekilde. Yakından göstereyim şöyle. Umarım gözüküyordur. Bir daha burayı 5-6 kez yapıyorum.
Çok özür diliyorum. Telefon çaldı. Burası re do re re do kısmı. Devamı re mi mi re re mi mi re. Şimdi birleştiriyorum. Re do re re do re mi mi re. Bir daha aynısını çalıyoruz şarkıya göre. Şimdi devamında yine re do re re do var. Ama bu sefer do si la si sol'a geçiyor. Bakın si la'yı tek yay yapıyorum. Ama çift yay da olur. Ama hızlandığınız zaman bu çift yay size burada sıkıntı yaratır. Re do re re do do si la si sol re do re re do do si la si sol. Şimdi çok yavaş bir şekilde not almak isteyenler için solfejini yapıyorum tekrardan. Re do re re do re mi mi re re do re re do re mi mi re re do re re do do si la si sol re do re re do do si la si sol. Bu şekilde sanki yavaşlatılmış gibi oldu video ama bazılarınız sitem ediyorsunuz notaları yazın diye. Ben zaten söylüyorum burada notaları. Siz de bir zahmet not alın lütfen. Hani alabilenler. Zaten kulaktan çalışanların not almasına gerek var mı bilmiyorum. Kulaktan çalıyorsunuz zaten. Ben de kulaktan çalarak öğrendim kemençeyi 10'lu yaşlarda. Şimdi tekrar yapacağım ve bitireceğim. Yani çalacağım bu sefer. Solfej yok. Sadece çalıyorum ve bitiriyorum. Bir video daha yükleyeceğim bundan sonra. Kanalı takipte kalın lütfen. Kendinize iyi bakın.